Aracımız Megane dört bir üç T C motora sahip bir araçtır. Bu aracımızda Prins'in V S I üç modeli ve B R C Maestro uygundur. B R C Maestro uygulaması yaptık. Bu araç Dacia Duster, Dacia modellerinde çıkıyor. Nissan Qashqai'de var. Müşterimiz, e, bu sistemi taktırarak yüzde kırk yüzde kırk beş net tasarruf elde edecek. Direkt enjeksiyon dönüşümlerinde müşterilerimize sekiz taksit imkanı sağlıyoruz. Müşterilerimiz soruyorlar, direkt enjeksiyonlu motorlarda uzun vadede sorun yaşar mıyız diye. Yaklaşık bizim dört beş senedir direkt enjeksiyonlu kullanan müşterilerimiz var. Kesinlikle hiçbir problem yaşamıyorlar. Motor garantili dönüşüm yapıyoruz. Detayları açıklamaya bırakıyoruz. Hangi araçlara uygun oradan okuyabilirsiniz.
Renault Megane T C E motor direkt enjeksiyonlu B R C Maestro D I L P G dönüşüm sistemini uyguladık. E, bu sistem T C E motorların tamamında uyum sağlıyor. bir iki T C, bir üç T C. E, tabii bu araç markalarına göre de değişmekte. E, Megane'da olduğu gibi Dacia Duster'larda da çıkıyor T C E motor. Aynı zamanda Nissan Qashqai'lerde de olduğunu belirtelim. B R C Maestro'da gayet güzel uyum sağlıyor. Yolda yüzde kırk beş yakıt tasarrufu ve benzinden farksız bir performans aldığımızı ifade edelim. E, B R C Maestro'nun programı buna müsait.
Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, aklınızda takılan bir sorunlar varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yerimiz İstanbul, Ümraniye, Dudullu, Kadosan Otosanayi sitesinde.